Merhabalar. Bugün sizlere mikrodalga e, arızasından bahsedeceğim. Bizim mikrodalgamızın kısa devre sonucunda sigortası patlamış ve şu gördüğünüz kontak anahtarı e, arıza yapmış. Ondan dolayı e, sigorta atmış. Ben yeni bir tane sigorta taktım sekiz amper iki yüz elli volt şeklinde. E, multimetremizi kısa devre konumuna alıyoruz. Eski olan sigortamızı ölçtüğümüzde herhangi bir herhangi bir ses vermiyor. Çünkü e, patlamış durumda. Şöyle değdirdiğimizde ve yenisine yenisine değdirdiğimiz zaman herhangi bir ses alıyoruz. Dıt sesi. Şimdi çalıştırmayı deneyeceğiz. Fişine takacağız. Açalım. Evet, şu anda çalıştı. İçeride buhar yöntemiyle dönüyor. Hava yöntemiyle. Şu anda durmuş vaziyette. Siz de arızanın e, nereden geldiğini bulmak için ölçüm cihazlarını kullanabilirsiniz. E, sormak istediğiniz varsa e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Teşekkürler.